Hayat bazen karanlıkla sınar ve ışığı görmek zorlaşır. Umudun ışığı görünmez olabilir. Ama umut sadece bir his değil, daha iyi yarınların hala mümkün olduğuna inanan bilinçli bir tercihtir. Önce kendinize hissetme izni verin. Üzüntü, korku, belirsizlik. Bunlar normal. Duyguları bastırmak yerine fark etmek psikolojik iyileşmeyi hızlandırır. Sahip olduklarınıza odaklanın, şükredin. Küçük şeyler bile fark yaratır. Bir çiçeği sulamak, kısa bir yürüyüş yapmak. Bunlar kendinize güveninizi artırır ve umudu besler. Umutlu insanlarla vakit geçirin. Size iyi gelen, olumlu enerji veren şeyleri çoğaltın. Kontrol edebildiklerinize yönelin ve geleceğe dair küçük hayaller kurun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Destek alın ve sevdiklerinizle zaman geçirin. Umut bazen yavaş büyür. Sabırlı olun ve küçük adımlarla ilerleyin. Her gecenin bir sabahı vardır. Yolunuz hep umutla ve ışıkla dolsun.